Bu videoda sizlerle Squid Game evreninin geleceğine dair heyecan verici yeni bilgileri ve teorileri paylaşmak için buradayım. Yakın zamanda Frontman karakterini canlandıran oyuncuyla yapılan bomba bir röportaj, Squid Game evrenine dair bildiğimiz birçok şeyi değiştirdi ve kafamızda yeni sorular uyandırdı. Sizler de tahmin ettiğimden çok daha fazla teori üretmiş olmalısınız ve bu videoda onlara değineceğiz. Squid Game videolarını kaçırmamak için hemen şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Röportajın en çarpıcı yanı Frontman'in Amerika'daki oyunlardan haberdar olmadığını ve hatta dizinin sonunda o işe alım görevlisini gördüğünde yaşadığı şoku doğruladı. Bu bilgi kendisinin tüm oyunların dünya lideri olduğu yönündeki yaygın teoriyi çürütüyor. Görünen o ki Frontman yalnızca Kore'deki oyunlardan sorumlu bir lider. Peki bu durumda oyunların küresel lideri kim? En güçlü teoriye göre tek bir dünya lideri yok. Aksine her ülke kendi içinde gizli bir yapıya sahip ve oyunlar kendi bölgelerinde bağımsızca yürütülüyor. Tüm bu yerel organizasyonlar birbirine bir ağ gibi bağlı olsa da her birinin kendi lideri var. Bazı V I P'ler farklı ülkelerdeki oyunları ziyaret ederek birbirlerinin maçlarını izliyor olabilir. Hatta Frontman'ın kendisi de bir nevi V I P sayılabilir. Zira oyunların yaratıcısı Oh Il-nam'dan bu görevi devraldı. Ancak Oh Il-nam Frontman'e diğer ülkelerdeki oyunlardan hiç bahsetmemişti. Bu durum, Frontman'in neden diğer oyunlardan haberdar olmadığını ve dolayısıyla bir dünya lideri olmadığını açıklıyor. Oyunlar ilk olarak Kore'de yaratılmış olsa da her ülkenin kendi yerel lideri var ve hepsi belirli gizlilik kurallarına uymak zorunda. Şimdi gelelim Amerika Birleşik Devletleri'nde çekilecek olan yan diziye. Bu proje duyurulduğu ilk günden beri büyük tartışmalara yol açtı. Pek çok kişi Squid Game'in büyüsünün Koreli kökenli olmasından kaynaklandığını, bu yüzden Amerikalı bir yönetmenin aynı etkiyi yakalayamayacağını savunuyor. Ancak ben şahsen bu yan diziyi çok merak ediyorum ve başarılı olacağına inanıyorum. Dizinin orijinal yaratıcısı Hwang Dong-hyuk'un bir Koreli oyuncu kadrosuyla Amerika'da bir hikaye yazmasına kimse engel olamaz. Hatta David Fincher gibi yetenekli bir Amerikalı yönetmenin orijinal hikayenin ruhunu koruyarak kendi tarzını yansıtacak bir iş çıkarması da mümkün. Örneğin Dakji gibi Kore oyunlarına atıflar yer alabilirken genel atmosfer ve hikaye anlatımı Amerikan kültürüne daha uygun hale getirilebilir. Tahminime göre bu dizi tamamen yeni bir Amerikan karakteri üzerine odaklanacak. Gi-hun'un kızı ve Frontman gibi tanıdık yüzlerin kısa süreliğine hikayeye dahil olması ise evrenler arası bağlantıyı sağlamak için yeterli olacaktır. Kore dizisinde oyunların ıssız bir adada geçmesi oldukça mantıklı. Zira Kore kıyılarında yüzlerce küçük ada bulunuyor ve bu durum gizliliği kolaylaştırıyor. Ancak A B D Kore'den çok daha büyük ve ada bakımından o kadar zengin değil. Bu nedenle oyunların Kaliforniya çölünün ortasında belki de yer altında gizlenmiş bir tesiste geçme fikri oldukça ilgi çekici. Arizona, Nevada veya Utah gibi çöl bölgeleri Amerikan ordusu, F B I veya C I A gibi kurumların dikkatini çekmeden bu türden büyük ölçekli ve gizli bir operasyonu yürütmek için ideal olabilir. Böylesine büyük bir organizasyonu A B D'de gizli tutmak başlı başına bir meydan okuma olacağından yapımcıların yaratıcı ve ikna edici bir çözüm bulması gerekecek. Frontman'ın geleceğine dair en heyecan verici teorilerden biri onun oyunları yok etmeye çalışacağı yönünde. Yeni gelen bilgiler ışığında bu artık çok daha olası görünüyor. Frontman'ın oyuncusuyla yapılan son röportaj karakterin Amerikan oyunlarından haberdar olmamasının onu derinden etkilediğini ve belki de oyunlara karşı bir duruş sergilemeye ittiğini düşündürüyor. Artık oyunların dünya lideri olmadığı kesinleştiğine göre belki de Frontman Oh Il-nam'dan devraldığı mirası korumakla doğru olanı yapmak yani oyunları tamamen sona erdirmek arasında bir ikilem yaşayacak. Eğer bir Frontman dizisi çekilirse bu ikilemin ve onun kötü adamdan kahramana dönüşme potansiyelinin işlenmesi harika olurdu. Frontman'i oyunların kendisi üzerindeki etkisini sorgularken görmek karakter derinliği katacaktır. Bu süreçte en büyük müttefiki ise birinci sezonun sonunda para gönderdiği ve güvendiği tek kişi olduğu anlaşılan kardeşi Jun olabilir. İkisinin bir araya gelip bu küresel ağı çökertmeye çalışması izleyicileri fazlasıyla tatmin edecektir. Peki Kore'deki oyunlar tamamen bitti mi? Bir izleyici yorumu Kore'de artık oyun olmayacağını savunsa da ben buna katılmıyorum. Evet, dizinin sonunda ada patlatıldı ve oyunlar görünürde sona erdi. Ancak Kore'nin geniş coğrafyasında yüzlerce ıssız ada varken organizasyonun başka bir yerde yeni bir yapı kurmasını engelleyecek hiçbir şey yok. Frontman'ın son gelişmelerle birlikte oyunları devam ettirmek isteyeceği pek olası görünmese de bu durum organizasyonun yeni bir yerleşim yeri bulmasını engellemez. Ayrıca çalışanların baskı altında olduğu için konuşmayacağı tezi de çürütülebilir. Dizide gördüğümüz on bir numaralı asker Noel bunun en büyük kanıtı. Baskılara rağmen vicdanının sesini dinlemiş ve Jun'u kurtarmak için harekete geçmiştir. Bu da organizasyon içinde hayal kırıklığına uğramış ve işbirliği yapmaya istekli başka kişilerin olabileceğini gösterir. Adanın yok olması ve kamuoyuna yansıyan haberler de bazı tanıkların konuşması için bir zemin hazırlamış olabilir. Elbette organizasyon tanıkları ortadan kaldırmış veya susturmuş olabilir. Ancak yine de tam bir sessizlik sağlanması zor olacaktır. Tüm bu değerlendirmeler ışığında Kore'deki oyunların tamamen bittiğini düşünmek pek gerçekçi değil. Son olarak Gi-hun'un kızıyla olan ilişkisi ve oyundan uzak kaldığı üç yıl boyunca onu aramaması konusu var. Birçok kişinin bu konuyu anlamadığını görüyorum. Gi-hun'un kızını terk edip yabancı bir kızı kurtarmak için kendini feda etmesi eleştirisi, dizinin Gi-hun'un önceliğinin artık kızı olmadığını gösterdiğini gözden kaçırıyor. İlk sezondan sonra Gi-hun'un tüm amacı oyunları bulmak ve ortadan kaldırmak oldu. Hatta ikinci sezonda onu aramadan önce kızının sesini duymak için yaptığı kısa telefon görüşmesi bile onun bu süreçte kişisel hayatını bir kenara bıraktığını açıkça gösteriyor. Onun için önemli olan oyunların zulmünü durdurmak ve Frontman'a insanlıkta hala iyilik olduğunu kanıtlamaktı. Kızı tehlikede değildi ve Gi-hun'un odağı tamamen değişmişti. Tüm bu yeni bilgiler ve teoriler ışığında Squid Game evreninin geleceği oldukça heyecan verici görünüyor. Özellikle Frontman'ın karakter gelişimi ve olası bir oyunları bitirme görevi üstlenmesi dizinin hayranlarını fazlasıyla tatmin edecektir. Belki de Oh Il-nam'ın maskesini takarak dünya genelindeki oyunları bir V I P gibi gözlemleyecek ve ardından bu korkunç sistemi içeriden yok etmenin yollarını arayacaktır. Onun Oh Il-nam'ın mirasını taşıyıp taşımayacağı veya bu mirası bozup bozmayacağı ikilemi harika bir hikaye potansiyeli sunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bu teoriler hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bilgiler geldikçe veya Netflix yan diziyi onayladığında tüm detayları burada bulabileceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.